Ellezîne o kullar ki hum onlar yurâün. Ne yapıyorlar? Gösteriş yapıyorlar. Allah Allah. Yaptıklarını benim için yapmıyorlar Allah buyuruyor. Ya millet beğensin, sevsin. Allah Allah. Millet desin ki bu ne güzel namaz kılıyor, ne güzel oruç tutuyor, bu ne kadar cömerttir, yardım yapıyor. Aman ya Rabbi, bu gösteriş adamı mahveder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, İttekû şirkel asgar. Küçük şirkten sakının. Kâlû ve me şirkül asgar. Küçük şirk nedir sordular. Kâle riya, gösteriştir buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, ümmetimin başına gelecek en korkulu şey, en korktuğum şey gösteriştir. Gizli şirktir. Efendimiz aleyhisselam buyurdu, gizli şirk, gösteriş desinler, beğensinler, sevsinler, görsünler, işitsinler. Düşünceleri gizli şirktir bu ki, karanlık bir gecede düz taşın üzerinde gezen karıncanın ayak sesinden daha gizli gider ümmetimin kalbinde buyurdu. Karanlık gece düz koca kayanın üzerinde karınca gidiyor. Onun sesi duyulur mu ayak şematası? İşte gizli şirk ümmetimin kalbinde öyle gezer diyor. İlla bir giriyor bir şey. Çok Allah'a sığınmak lazım. Yani nefse pay vermemek lazım. Kendini ezmek lazım. Nefsini alçaltmak lazım. Beceremiyorum, yapamıyorum demek lazım. Yani bu riyadan kurtulmanın çok işi zor, müşkil ama Allah'ın kurtardıkları kurtulur. Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. Ona yalvardık mı o bizi kurtaracak.